Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar ya tamam ya, ses seviyesini arttır biraz. Bugün Franco <laughs> oynuyorum. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Aslında ben Franco'yu çok oynarım ama hani hiç size videosunu çekmemiştim. Galiba bu ilk olacak. Açılışı aslında Granger'ın Red'le yapmak isterim. Hemen şöyle geleceğim. Yavaş yavaş. Sakin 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 sakin. Hop. Pençeyi at. Aynen öyle kardeşim. O pençeyi atacaksın. O oyunun bu arada yine kasıyor. Ya her el aslında ben link videosu çekecektim. Abi her el takıma Franco aldılar. Hayır diyorum Franco çekemediğin sürece bir işe yaramaz diye. Alıyorlar abi. Hayır madem şöyle çekemiyorsun adamı, niye gidip alıyorsun? Değil mi? Niye gidip alıyorsun? Çekemiyorsan ne anlamı var abi? Bu arada o Blue'yu aldın. Ayıp ettin. Benden söylemesi. Allah bak gene takıldı. Allah Allah. Takılıyor bu ya. Bu şey çok takılıyor. Allah. Gelsene bir. Gel bir gel. Yakınlaş. Bir yakınlaş da bak. Ah be. Bekleyeceğiz. ADC'nin yanında oynayacağım ama bir dakika, altın lane nerede? Aşağıda. Aa yetiş, geliyoruz. Geliyoruz. Bir dakika sakin. Baba Franco. Hop. Hadi be. Uzak kal. Of, joystick çok kasıyor. Kes bunu. Kimi kestiğin önemli değil. Kes birisini kes. Vurdu sana. Öldük. Sakin sakin. Çok uzak atıyorum ya. Çok uzak atıyorum. Biraz yakın denemem lazım. Oo, öldü o da. Abi tek yiyor eleman. Burada pussak adam buradan gelecektir. Ya da ta arkadan dolanacaktır. Aynen oradan geliyor. Abi çok hızlı. Ha öldü. At boşa. 4 oldum. Saldır. Saldır. 4'üm. Saldır. Abi dördüm atıyorum. Saldırman lazım. Öldü. Kaç. Dördüm attığım zaman sizin böyle cavura saldırır gibi. Alfa kanka.
Yat lan aşağı. Ölmedi o da. Tank ne yapıyorsun tank? Oy tank. <laughs> Tank ne yapıyor ya? Bizim tank ne yapıyor ya? Senin W'un var. Ben Grock'u çekeceğim ya. Aynen. Grock ölsün. <laughs> Kendine duvar atmış oldu daha demin Grock bu arada. <laughs> Ay W'sunu attı. Gelirim. Heh. Heh. Güzel. Al sana tank. Ne oldu? Başkan. Başkan. Teşekkürler atarsın ya. Hay ağzım. O, hadi be. Ah, gözümün önünde şey oldu. Vur şunun kafasına ya. Yeme onu. Ultime 3 saniye var. <laughs> Çektiğimi indiririz bu arada. Tank mank fark etmez. Bunu kes. Kes bunu. Kes bunu. Selena şunu da kes. Ah be, onu alamadık. Ulti açtırtmayalım. Ulti açtırtmıyorsunuz değil mi adama? Açtırtmayın baba. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Saldır saldır saldır. Allah'ım sen sabır ver. Ben keseyim. Ben ulti atayım. Ben yapayım her şeyi. Adamı da ben keseyim. Ultim var attım. Bak abi bir Franco ultim var atıyorsa inadına uçun. Uçun bak ciddiyim. Böyle gelmiyorlar. Uranüs git kardeşim, burada Franco Reis var. Baba Hook Show geliyor. Yarışmacı Allah belanı. Lan gelemiyoruz, gelemiyoruz. Lan beni bir bırak. Eleman çocuk çok kötü oldu. Hadi. Lan sen de mi kesemedin? 4 oldular. Helkart'ın birini mal. Özürlü. Tövbe yarabbim ya Resul ya Rabbim. Tank ne yapıyorsun ya? Yok, öne gelecek sandım da. Kes onu. Kessin ha gayret. Hadi oğlum. Onu da kesemedim. Ula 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 yetiştim. Mal yine öldü. Kill de bende kaldı. <laughs> Sinir oldum takıma, sinir oldum. Ya mal takım. Ultim hazır. Bir dakika, ultim hazır.
Işınlanım da var. Lan mit gidiyor. Işınlanma da hazır. Onu alıyor. At tabi hemen teslim ol. 10 numara oynadım. Ah be, onu çok attım ya. Onu çok ileriye attım. Her neyse, ultim hazır. Bunu kesemezsen bunu da kes. Ay, nasıl dodge attı öyle? Dodge attı var ya. Ben kafasına video çekiyorum, görmüyor musun? Ney? Mal çocuk ya. Kafasına uçan tekme atacağım şimdi. Heh, geldim ama bayağı bir şeyler dönmüş burada. Aa, orada orada. Ultim hazır. Lan buradaydı. Arkadan gittim, ben mi görmedim? Aha. Aha. Allah. Yukarıda. Ya çilekçi dayı, çilek istemiyorum ben. Buradan bağırıyor iyi çilek var diye. Duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama. Ulti hazır. Çilekçi dayı istemiyoruz işte, git de. Aha. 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 Adamsın, adamsın Granger. Granger. Lan sen gel lan. Ah, ah, çok kötü attım. Çok kötü attım. Ulan sabahtan beri full. Arkadan Grok geliyor. Kimse görmüyor. Baba kimse görmüyor. Şurada Grok. Nerede lan Grok? Grok burada bir yerde bak. Bak bak bak. Gitme. Bizim adamları kıstırma oraya. Hay Allah'ım yarabbim. Geri çekil dostum. Dostum. Dostum ağzınıza dostum. Anladınız siz dostum. Adamsınız dostum. Dostum. Sabahtan beri 10 numara orman oynuyorum. Tank yok. 10 numara tank oynuyorum. Orman yok. Öf. NERF KENZY yapmıyor şu hareketleri ama işte kıymet bilen olmayınca. Eller kadir kıymet. Adamsın. Adamsın. Helcurt baba. Ah be, çok öne attım yine. Ben bu arada 360 atıyorum ya bu hookları falan. Şöyle döndürüyorum. Hook gelsin göstereceğim. Şöyle şöyle yapıyorum. Şöyle bir anda atıyorum. Bence daha iyi oluyor. Açtırtmasın benden ultiyi. O zaten kaçacaktı hook'u tuttursam bile. Onun için ben bilerek tutturmadım. Yoksa biliyorsunuz ben. <laughs> Ben ölürsem siz de ölürsünüz. Güzel. Ha, ultim yok. Ultim yok. Ultim yok. Ultim yok. Açma, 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 açma. Açtın. Oy! <laughs> Öldüm ama olsun. <laughs> Baba NERF KENZY değil, pardon. NERF KENZY az kaldı. Babam Master MLBB kardeşim. Ultim de var, ultim de var. Işınlanın da var. Ağzına tükürdüm. Bırak lan bizim adamı. Kill bende kaldı. Gel lan bu. Allah. Aha atmışım lan. Oha, ben sağa attım zannediyorum. Oraya atmışım. İşte 360 çekmenin faydaları. Oy, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şş, brr, sakin. Sakin. Sakin olun. Gel lan buraya. Gelme, gelme. Şş, gelme. Şaka yaptım. Cız. Alfa yukarıda. Alfa'nın yanına gezme. Yok. Clint'in yanında dursam iyi. 11 saniye. Hadi bu oyunu bitiririz gençler. Lan şurada kesin birisi var. Yok. Ulan şurada kesin birisi. Oha, kasmaya bak. Oha. Heh. Şurada kesin bir... Alfa oyna bizde. Kafa atmayalım. Ultim geldi. Beni attı. <laughs> Vallahi. <laughs> Chou çok kötü oynadı ama yine de bizimkiler öldü oğlum. Van Van ulti açtığı için bizimkiler yine de öldü. Çoğunun kimi çektiğinin bir şeyi yok ya. Bir kıymet. Ah be. Güzel döndü. Ultim var. Van Van'a ulti atmam lazım ya. Van Van'ı çıkardığımız anda biter. Fightlayamazlar. <laughs> O kaçtı mı cidden? Geri çekil. Geri çekil. Ulan. Kes bunu. Bunu kes. Bunu kes. Bunu kes. Yoksa oyun biter. Sizin ben kafanızı sıvazlayayım hemen. Hepinizin teker teker kafasını sıvazlayayım. Takım. Alo. Ulan keşke ben duysalardı. Ulan bu videoyu izliyorsanız kusura bakmayın ama hepinizin kafasını sıvazlayayım beyler. Çok kötüsünüz. Ulan bunu da çıktık. Gardiyan miğfer değil, bir tane ölümsüzlük çıkılabilir. Ver ölümsüzlüğü. Eller kadiri kıymet. Şuna bak ya. Düştüğümüz hallere bak. Allah yedik. Ulti hazır. Biri beni gördüğü anda GG. Ulti hazır. Şuradan çekeceğim birini.
<laughs> İkisinin de ortasından geçtim. <laughs> Ulan sabahtan beri yani birkaç tane kaçırdım ama en kötü kaçırdığım şey bu olabilirdi ya. Ay, ikisinin de ortasından geçti. Bu arada burada adam olabilir. Görüş vereceğim. Burada zaten var. Ama menzil yetişmez. Ah güzel biliyordu. Hook atacağım biliyordu. Neyse güzel. Bir Van Van'ı kesmemiz lazım. Van Van'ı kesmemiz lazım. Çoğu da olur. Çoğu da olur. Saldır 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 saldır.
Düşman katledildi.
Kes şunu, kes şunu, kes şunu. Direkt kes. Eleman bir ulti atacak, toplayacak herkesi var ya.
Arkadaşın katledildi.
Hadi. Hadi. Lan yakala birilerini Helcurt. Lan illa ben.
Yazıyor.
Bitime 3 saniye. Bitirdin mi oyunu?
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Of. Oy nasıl hook attım lan öyle, yamuldu yumuldu gitti. Gitme Helcurt, yapma. Canım ciğerim benim. Ciğerim gitme. Şu tankı kes. Birini tutup çekmem lazım. Sakin sakin, kesemezler kesemezler. Ay geri çekil. Geri çekil. Bana ulti açtıracaksın. Koş ağzına tüküreyim, koş, geçti artık.
Buraya kadar. Düşman destan yazıyor.
40 level. Nişancı amblem. Ay Lord aldı bizimki. Harika. Tamam biter oyun. Ulan illa şu kuş şöyle. Oy! <laughs> Lan illa gireceğiz. Şöyle atacağız şu. O ne tıs bıs pıs av boom. <laughs> Abi Baba Franco ya. Baba Franco ya. Ya sırf şu oynayışımın hatırına arkadaşlar bu video 20 like gelmez mi? Bu sefer çıtayı bir tık arttırdım. 20 like gelmez mi bu video? Allah aşkına NERF KENZY bu kadar iyi oynayamadı ya. 2 ya da 3 tane hook kaçırdım. Gerisi var ya fulldü abi, fulldü. Çok iyiydi ya, çok iyiydi, çok iyiydi. Her neyse dediğim gibi 20 like gelirse daha fazla hani böyle Franco Franco bu tip şeyler yapacağım. İyi oynuyorum demiştim yani, övünmek gibi olmasın da her neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.